Yani böyle bir
Hem şampiyon olmuşsun, hem Fenerbahçe'yi yeniyorsun, hem o coşkuyu orada.
ya hadi bu tabii bir de şa- böyle bir kutlama, böyle zaten o kutlama bir hafta önceden başladı ya, bir de o da ağır darbe oldu.
Tabii.
Ha, o yüzden e, inanılmaz bir sezon yaşadık.
Hatta Melih Şendil ile program yaparken ben bir Fenerbahçeli futbolcu olsaydım böyle bir ortamda benim aşil tendonum atar, yan çapraz bağlarda çekme olur bilmem ne diye.
Tabii tabii tabii. Ha, aynen.
Gitmek istemem diyordun ya.
Ya gidilir mi ya öyle kolay mı gitmek? Ha gidersen de yüreğini koyacaksın ortaya ama maalesef Fenerbahçe'den hiçbir tepki gelmiyor.
İşte onda biraz yabancı oyuncular mı yerli oyuncular mı yapar diye düşündüğümde maalesef çok da yerli rotasyona çevirmemişti hoca ki o hocanın da Suudi Arabistan milli takımıyla anlaştığı iddiaları Jesus'un, ki hatırlarsan çok iyi giden bir süreçte Giresun mağlubiyetine kadar Fenerbahçe'nin teknik adamını övmeyen yoktu.
Evet.
Hani biz teknik adam konusunda bazı şeyleri yanlış biliyormuşuz. Böyle bir adam yokmuş. Vay efendim istediği oyuncuyu oynatıyor. Bir on bir gibi bir tercihi olmaması gerekirmiş. Bir teknik adamın bunu da öğretti bize. İskelet denilen bir şey yanlışmış gibi gibi bir sürü şey söylendi ama sonrasında Suudi Arabistan'ın bile Arjantin'i yenmesiyle Jesus'un parmağı var diye konuşuldu ki o da Suudi Arabistan'a gidiyor galiba.
Ya biz yani büyük ihtimalle ayrılacak zaten. Ee, bilmiyorum tabii. Demin Murat Ağaş'ı gördük. O bir şeyler anlatıyor. Ona sormak lazım Fenerbahçe'nin derin devleti olarak. Ama bizde bilmiyorum tabii orada bir değişim olacağını düşünüyorum. Ama bence artık Sayın Ali Koç şey e, yerli yerli hocaya döneceğini düşünme, düşünüyorum. Düş, dönmesi.
Bir yabancı hoca ile görüşülüyor, bir de yerli hoca düşünülüyormuş. Volkan Demirel'in haber beklediği söyleniyor ki sence doğru bir hamle mi olur Volkan Demirel veya şimdi Okan Buruk gene hiç olmazsa bir kupası, Türkiye kupası, bir şampiyonluğu var.
Ya şimdi kaybedecek Fenerbahçe zaten sekiz senedir şampiyon olmuyor da dokuz senedir kaç sene bilmiyorum tam olarak da. Yani Volkan'la da şampiyon olmasa ne kaybedecek?
E Jesus'la kaybedersen gene etkiler de Volkan'la kaybedersen taraftar çok etkilenmeyebilir.
İşte onu söylemeye çalışıyorum. Yani denemekte fayda var. Hazır mı hazır değil mi onu tabii ölçmek lazım. Yani iyi bir ekip.
Ya Ali Koç da hazır kaybedeceksen Volkan'la kaybedeyim demez herhalde hocam yani.
Ama kim başka ne olacak? E İsmail Kartal o kadar başarılıydı. Sen gönderdin.
Yani beşe bölünmüşlük biliyorum ben. Ersuncular, Aykutçular, İsmailciler, Pereiracılar falan diye.
Ama artık bir yenilik yapmak lazım. Ya ister Aykut olur ister Semih. Bak Semih Şentürk orada altyapıda çalışıyor. U on dokuzda üç sene beş senedir çalışıyor. Onu yukarıda çıkartabilirsin. Yani kendi isimlerinden hoca yaratmaya çalışmıyorlar. Bak ama bu Galatasaray'da var işte. Neydi Hasan Şaş, Ümit de vallahi yıllardır Fatih Hoca'nın yanında işte Selçuk oradan çıktı, Okan çıktı. Yani biz yapmaya çalışıyoruz. Yani takım kendi kulübünden hoca çıkartman gerekiyor. Yani yani etrafta hep başka takımın hocalarını kullanma. Sen kendi oyuncularını kullan. Eski oyuncularını kullan bence. Ama Fener, Fenerbahçe o konuda biraz geride kaldığını düşünüyorum.
Biraz altyapı ile ilgili konuşurken tabii daha öncesinde görev verilmiş camianın içinden olan insanlar da vardı. Erol Bulut gibi mesela Cardiff City ile anlaştı hoca da.
Evet.
Ee, Nasıl gitti acaba oraya diye bakıyorsunuz. Yabancı bir sahibi var ama ortaklarından bir tanesi Kıbrıslı bir Türk gibi yorumlanıyor. Ha, o mu göndermiş? Yani bir küçümseme oluyor bizde. Hep vardı ya, hakemlerimiz iyi olsaydı yurt dışına giderlerdi.
Ya biz o ya biz biz Okan Okan Türk Okan Türkiye'de Okan Hoca Türkiye'de iki kere şampiyon oldu.
Gitmeye başladılar. Bizdeki teknik adamlar niye gidemiyor?
Bir Türkiye Kupası'nı aldı. Hala acaba Şampiyonlar Ligi'ni yapabilir miyiz diye kendi kendimize soru sormaya başladık.